Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte Balkanların güzel bir tatlısı olan kaymaçino yapıyoruz. Kaymaçino tatlısının çok az malzemesi var. En önemli malzemesi yumurta. 12 adet yumurta kullanıyoruz bu tatlıda. Büyük bir tepsi hazırlıyoruz. Çok gözükmesin gözünüze. Sadece en büyük malzemesi yumurta, şeker ve süt. 12 adet yumurtanın hepsini çırpma kabına kırıyorum gördüğünüz gibi. Yumurtaları artık tamam. 12 adet yumurtanın üzerine 2 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Eğer ki çok şeker sevmiyorsanız 1,5 su bardağı da ekleyebilirsiniz. Fakat bizim için tam denk geliyor 2 su bardağı toz şeker. Çırpma teli ile böyle şekeri eriyip rengi açılıncaya kadar çırpmamız gerekiyor. Hızlı hızlı şeker eriyip rengi açılıncaya kadar çırptım. Üzerine 1 litre süt ilave ediyorum. Oda ısısında olan sütü ekliyorum. Oda ısısında olan 1 litre sütü ekleyip tamamen bakın karıştırdım. 1 litre oda ısısındaki sütü ekledikten sonra üzerine sıcağa yakın kıvamda, sıcak da diyebilirim, 1 litre sütü de ilave ediyorum. Geride kalanı 2 litre sütten hazırlıyorum. Ve hızlı hızlı karıştırarak sıcak sütünü de ekliyorum. Malzemeleri isterseniz yarım ölçü yaparak daha küçük bir tepside hazırlayabilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Bakın karıştıra karıştıra hazırlıyorum. Mutlaka tel çırpıcı ile hazırlıyoruz. Buna da dikkat edelim lütfen. Orta boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Bu tarifi büyük boy dikdörtgen borcama da koyabilirsiniz. Bir tık ince olacaktır. Şimdi harcı süzgeçten süzüyorum ve direkt pişireceğim tepsinin içine sürüyorum. Kesinlikle fırın kabımızı, tepsimizi de yağlamamıza gerek yok. Mutlaka süzerek ekleyelim. İçinde bakın parçalar kalabiliyor yumurtadan dolayı veya sütün kaymağı. Bu şekilde süzerek bakın çırpa çırpa köpük köpük oldu sütümüz. Bu şekilde Süzdürerek tepsiye hepsini ekliyorum. Biraz ince olmasını istiyorsanız büyük boy dikdörtgen borcama yapabilirsiniz. Veya bu tarz bir tepsi seçiyorsanız yarım ölçüde yapabilirsiniz. Bir tık ince olacaktır. Bakın görüyorsunuz içinde kalanları. Bu şekilde hepsini süzüp hazırladım. Bakın tepsiyi kenara alıyorum ve ayrı bir fırın tepsisinin içine koyuyorum. Fırın sütlaç pişirir gibi düşünebilirsiniz. Tepsinin tabanına yaklaşık bir parmak olacak şekilde de diyebilirim. Fazla koymanızda da bir sakınca yok. Suyunu koyuyorum ve önceden ısınmış alt üst ayar 200 derece fırında pişmeye gönderiyorum. Evet, üzeri kızarmaya başlayıncaya kadar 200 derece alt üst ayar fırında pişirmeye başlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi fırının da alt rafında olmasına özen gösteriyorum. Altın bir üstü, üste çok fazla yakın olmasın lütfen. 200 derece alt üst ayar fırında sadece kızarmaya başlayıncaya kadar pişiriyorum. Ve artık bakın kaymaçinomuz kızarmaya başladı. Şöyle gösteriyorum. Üzeri kızarmaya başladığında fırının ayarını 160 dereceye düşürüyorum. Hatta bu kadar kızarmadan da düşürebilirsiniz. Renk almaya başladığında 160 dereceye düşürüp üzeri tamamen kızarıncaya kadar pişiriyorum. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde üzeri kızarıncaya kadar pişti. Fırının kapağını açıp ılınmaya bırakıyorum bu şekilde. Fırından çıkıp ılıdıktan sonra tamamen soğuyup oda ısısına gelmesini bekliyorum. Oda ısısına geldikten sonra da buzdolabına kaldırıp bir gece buzdolabında dinlendiriyoruz. Tatlımız bu kadar. Artık dilimleyerek servis yapıyorum. Mutlaka bir gece buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Püf noktalarına dikkat ederseniz çok güzel bir kaymaçino tatlınız olacaktır. Hemen sizler için bir porsiyon çıkartıyorum servis tabağına ve bakın içinde nişasta, un kesinlikle kullanmadan bu şekilde kalıp gibi çıkan çok güzel lezzetli bir tatlı oldu. Bir tık fazla çırpmışız. Bakın çok fazla böyle köpürterek çırpınca da gözenekleri oluyor. Normalde bu kadar gözeneğinin olmaması gerekiyor. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Şöyle bakın Kaşık ile yiyebilirsiniz veya çatal ile de yiyebilirsiniz. Çok lezzetli, güzel bir hafif sütlü tatlı hazırladık. Bugün sizler ile birlikte kaymaçino yaptık. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.